Selam millet, ben Ali. Bugün yanımda Linde var ve manyak
Selam millet, ben Alp Comrade.
nasıl ya?
Ne?
Ne?
Ne demek nasıl?
Aha su buldum.
Aa lamba. Al.
Bak götüme sokarım lambayı. Amına kodum, bana niye atıyorsun?
Ben bunu yakıyorum.
Lan niye yakıyorsun onu? Tepede yakacağız.
Ya boş ver.
Tepeye kadar tırmanacağımıza inanmış olma. Ya onu bırak, ne olursun onu bırak ya.
Ben tırmandım tepeye. Otoara beni tırmandırdı falan.
Ya amına kodum. <laughs> Ya bir yerinde duruyor.
Ya elinde tut onu. Onu elinde tut, kokonat koyacağım ben çantaya.
Tamam.
Suyu iç, suyu iç.
Tamam ben
Suyu al iç.
tamam içerim. Tamam bir de bunu alıyorum.
Kokonat yok mu ya? Kuruduk.
Kuru kalmadı oğlumuz.
Bu kokonat kime çıkıyor?
Ağa çıkıyor. Amına koydum. <laughs> Olmadı. Sen kafama falan
Sus. Aa tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. Düşüyorum, tut tut.
tuttu. Elliyorum.
Allah razı olsun. Ya.
<laughs>
Şimdi de oraya mı çıktın?
Orası bu. Ya bunların hepsini niye kırdın salak?
Bir şey diyeceğim.
Burada 3 tane sağlam var. Onları atayım. Onları şey yap. Ananı sikeyim, staminam bitti.
Ağırlığı çok fazla. Ağırlığı çok fazla kanka kokonatın. Bence çantaya bir tane alalım yeter.
Düşüyorum.
Tutun.
Al.
Al kokonat ye. Tamam, bir tanesini daha koy çantama. Tamam.
Dünyanın sonu geldi.
Buzullar eridi. Öyle miydi? Bana bak. <laughs> Gel.
Baba bana ne oldu baba? Lan bana ne oldu?
Hadi gel. Ne oldu? Ya öyle rolü yapıyor. Yürü git. Aa bak ip var, ip ip gel.
Aa, iki tane var. Ben şunu içiyorum ya. Allah Allah Allah. Şunu da yiyorum. Oh. Ne bu? Abi bir şey çaldım çantandan.
Bak.
Şimdi
Ne çaldın lan?
Çalman bir de işime geliyor biliyor musun? Benim stamina'nın neredeyse tamamı oraya gidiyor da.
Reis taşıyacaksın, ben content manager olduğumdan dolayı. <laughs> Kapı, kapı sahibi ben.
Ya ben de o zaman OBS Studio açayım.
Kapı sahibi ben olduğumdan dolayı. Kapı benim kapım olduğundan dolayı. Ayağım kayıyor.
Buradan nereye çıkacağız?
Allah!
Allah!
<laughs> Of,
Damon'a.
nasıl ya?
Öldü ya. Dövemiyor muyum falan.
Ay nerede? Abi ölünce çok kafam dönüyor. Allah! Ah, kaydım amına koyayım. Kaydım.
<laughs> Ya ben dedim benim kesin stamina yetmeyecek, o yüzden yandan tırmandım.
Ben gel. Ben gel. Beni neden almıyorsun?
Beni almadın, beni almadın.
Burayı neden temizlemiyorsunuz?
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Bir dakika, bu mantar zehirliydi galiba.
Hayır ya. Değil.
Benim bildiğim öyleydi.
Yok değil.
Neyse ben her şeyi yiyorum gördüm. Seni bozar mı?
Ha, her şeyime.
Al.
Gel bakayım.
Hayır.
Gel bakayım. Gel gel. Şş.
Git.
Ellerime bak, ellerime bak.
Ya tırmanamıyorum, sus.
Ellerime bak.
Ya git. İstemiyorum falan. Aşağıda bavul var, git onu aç gel.
Gördüm.
Dümdüz karşında. Hadi görüşürüz falan. Hadi bekliyorum. Ya da hatta yemek yiyorum sen gelene kadar.
Bir dakika. Oh! Medkit buldum.
Harika. Başka?
Eh, çikolata.
Uy, bana mı?
Al tut.
İstemiyorum, çok ağırım. Şaka yaptım.
Geldi mi sana?
Hayır. Kardeş biz buradan nereye çıkacağız? Köprü varmış. Ah.
Nerede oğlum bu amına kodumun kö... Ah.
Ağacın yanında. Oğlum çok yoruldum ya bugün.
Ah!
Ulan kırılıyor. Lan kırılıyor.
Amına koyayım.
<laughs> Oğlum böyle bir şey mi vardı bu oyunda?
İyi değilim. İyi değilim. İyi değilim.
Oğlum çok yoruldum ya. Bugün bir takipçimle buluştum.
Ne Alp Comrade değil mi?
Çok ısrar etti yanıma gelmek için. <laughs> Evet. Şakasız bayağı ısrar etti geldi ya, ben de kıramadım. Ne yapayım? Gel gel.
Ya gelsene buraya. Ses yükseliyor ses.
Fog Rise. Ne oluyor öyle olunca?
Ha? Bilmiyorum ama otoları ölüyorsun dedi bana.
Oğlum ben öleceğim, köprüden düşeceğim.
La koş. Gel el uzattım. <laughs> El uzatışa bak.
Hani diyor dedi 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 dedi. Ha, kırılıyor.
Bay bay.
Oh, çok korkutucu abi, bir anda çatırdamaya başlıyor.
Gel.
Bir dakika, kızla tartışıyorum, geri gel.
Ya Allah Allah, videoda mı söylüyorum bunu?
Evet.
Hadi gel. Bu adam nereye gidiyor bilen var mı?
Burayı neden temizlemiyorsunuz? Burada nasıl yaşıyorsun?
Burada nasıl yaşıyorsunuz?
Neredesin? Pezevenk.
Kanka ben çok garip bir yere çıktım.
Kanka ben zirvedeyim. Sen neredesin? Aa, yan yanayız.
Yere böyle çıktım.
İbnenin evladı gel. <laughs> Gel gel buradayım.
Orospu.
<laughs> Gel. <laughs> İbnenin evladı.
Buradan.
Yok bana ne ya. Amına koyayım çıkarttı.
Polis çağıracağım, polis.
Çıkarttığı yere bak abi zıpkınla. Siktir atla şuradan. Kaydı açmamışım değil mi? Öyle bir.
Nasıl açmamışsın? Al.
Nasıl ya? Selam millet, ben Alp Comrade. Bekle. Bekle.
Taklaman. Gel.
Yemek molası.
O ne lan?
Kokonat. Yem yememiştim onu.
O neydi? Ha. Kabağa benzettim ben.
Gel. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor, ne oluyor? Bence buradan bir boka çıkamayız. Ya da çıkarız yani, niye çıkamayalım?
Reis bizi çıkartacağın yeri sikeyim ben.
Ya ben karşıdan şuradan gitme taraftarıydım ama orada zor. Ah!
Götüm götüm geçtim gel. Allah.
Allah!
Ya bizi nereye getirdin amına koyayım, çıkış yok abi, tamam valiz vermiş. Helal olsun lan.
Var.
Bizi güzel bir yere getirdin. Bu ne?
Ya hem çanta taşıyorum, hem seni getiriyorum buraya. Onu üçlü koyunca şey. El uzat. El uzat. Ne koyayım?
<laughs> Siktir git. <laughs> Geber. Allah.
Ya niye aşağı atladın Kürt? Buradan devam edecek.
Bavul var.
Ya sikerim oğlum. Ulan
Lollipop buldum. Lollipop yiyeceğim.
Yeme. Yeme yeme yeme, mahvediyor.
Aa, aa. Allah Allah Allah.
Açlıktan bayılacaksın şimdi.
Allah Allah. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Reis beni al. Beni al, ölüyorum. <laughs> Beni al, bayılacağım.
Neredesin? Nasıl alayım?
Uykusuzluk nasıl geçecek?
Geçmeyecek. Uyuyacağım.
Uyuyacağım mı? İyi dur ben şurada bir.
Oğlum ikinci balonu ne ara buldun? Oyna.
Balonlar ne zaman patlıyor abi?
Bilmiyorum ki. Ben bir yere çarpınca patlıyor sanıyordum önceden.
Ayağım kayıyor. Abi bizi yarrak yarrak yerlere git.
Yeah.
Aa ben bayağı süzülmeye başladım. Whee!
Değil mi?
Ya, uykum geçti pezevenk mahvetmiyorum şöyle.
Bilmiyorum, ben enerji içeceğiyle lollipop yemiştim. Dağdan düşmüştüm uykusuzluktan.
Karşıya karşıya.
Kardeş. Nerede bu yeşil alan? İstanbul.
Lan geldi geldi <laughs> İstanbul değil Ankara. <laughs> Ankara.
<laughs> Ya ben burada kaldım. Şuraya gel, el uzat bana. Lan burada kaldım. Ya da dur deneyeyim mi? Allah razı olsun. Allah!
<laughs> Gel.
Aa. El uzat, el uzat. Tamam.
Şey yürü amına koyayım diye uzatacağım oradan.
Şimdi bize özel eşya verecek ölmedik diye.
Ona siksen kullanmam. Ben onu şimdi önceden alacağım reis.
Aa, ne verdi?
Aa, böyle bir şey verdi, ne bu? <gasps> Ah!
Sınırsız ip mi o? Ne o?
Oğlum anti rope spu gibi gidiyor.
Ne?
<laughs> Gibi gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Bayağı yukarı doğru gidiyor, görmüyor musun amına koyayım?
Niye yukarı gidiyor?
Reis bu ip yukarı doğru.
Her şey bunu üstten atıyorsun. Evet.
Sarp bu ek bizim ek bu. Ben bunu yaksam ne olur?
Burası mas yakma.
Bunları pişir.
Yedim yanlışlıkla pişirmeden.
Şu şeyleri falan da pişir. Envanterindeki kokonatları falan.
Ya şu şeyini alsana sen çantanı.
Ha. Kokonatları falan pişir. Amına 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 koyarım, bu çanta daha hafif, ben bunu alacağım.
Kas aldın kokonatlarımı, ne yapayım?
Onları
Al al şunu al, bu senin.
ha.
Kokonat pişirmek bir boka yarıyor mu bilmiyorum.
Yarıyor oğlum yarıyor. Ben orada gördüm. İki kat daha fazla doyuruyor.
Kokonat çok doyurmuyor dediler bana.
Bak şimdi şöyle bunu alıyorsun. Bunları da pişiriyorsun burada. Ona gömüyorsun. Hem enerji boost veriyor. Yemek daha fazla yediğin için.
Let him cook.
Bak. Bak bunu da yiyorum. Oha, hayvan gibi enerji boost veriyor. Şu kırmızı beri varsa pişirip pişirip ye buradan. Allah!
Allah! Bir dakika. Heh. Ne oldu lan? Bakmıyordum.
Allah! <laughs>
Dur.
Bana ne oldu?
Şu adamı durdursun.
Bana... Lan.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben bir şey yedim. Oğlum ananı... Ay.
Ah, ah, ah!
Ne oldu?
Götümü kırdım.
Steam'den biri bana yazıyor.
Allah! Linde ben öldüm amına koyayım. Her yerim kırıldı.
Nasıl lan? Ali bana bak, Ali bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Sokarım sana, şu an ölüyorum. Neredesin?
Bana bak, bana bak, bana bak. Bak, bak görüyor musun? Görüyor musun?
Gördüm. İnşallah tutamazsın da.
Allah!
<laughs> Reis ben medkit'i kullanıyorum.
Kullan.
Canım sıfıra indi çünkü.
Ananı sikeyim. Aa, ölmedim. Yani hasar da yemedim.
Şunu al.
Çantamda yer yok. Ha, yemek. Yam yam yam. Bak yukarıda muz var, sen seversin.
Nerede?
Bak burada.
Hadi bırak o kokonat o kör gözünü.
Kokonatmış o, pardon. Sus.
Neredesin lan?
Geliyorum.
Bursa, Gemlik, pezevenk.
Burada neresi amına koyayım?
Oğlum burada kırmızı kırmızı bir şeyler var la.
Ee,
Ben buradan doğru gidiyorum ama doğru mu gidiyorum Linde?
Uzaktan bakınca biliyor gibi mi duruyorum? Aslında biliyorum da tırman ya. Ne kadar yukarı o kadar iyi falan.
Oo! Ananı sikeyim.
Düşme.
Kanki sanırım buradan değil ya.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Şuna, şuna geçip o...
Bak şimdi. Lan. Hayır. Hiçbir yere geçmeyeceğiz.
Aa, arı kovanı var lan.
Alma.
Reis onun yerine şu ipi salalım.
İpi aşağı salabiliyorsun.
Hayır oğlum bak. Bak.
Ha öyleli. Ne kadar gidiyor?
Hacı 8 metre 10 metre.
Ama buradan nereye çıkacağız? Biraz daha sağa doğru ya. Sağa diyorum sağa.
Ben bence şimdilik bu kalsın. Biz kendi imkanlarımızla bir çıkmayı deneyelim bak. Şu karşısı var.
Kanka chain launcher buluruz bence ama imkanı.
Aa tamam tamam tamam. Bura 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 gel. Gel. Linde. Koş koş atla ben tutacağım seni. Geriden geril gel.
Tut tut! Amına koyayım seni. Hasar yemedim.
Salak sana dedim ki geriden koş gel.
Hasar yedim. Çok az yedim ama.
Ya kafanı sikeyim. Geriden koş geriden geriden daha geriden koş.
Benim ağırlığım var, benim ağırlığım var.
Reis çantanı at fırlat bana amına koyayım.
Hayır oğlum, girmem o riske.
Lan bak şimdi.
Lan. Ay.
Lan bir, bir dur amına biz.
Aa dur dur, kal burada, kal burada. Yağmur yağıyor.
Ne biz? Ha?
Dur. Bak ölü taklidi yapar ikimizi de düşürürüm.
<laughs> Hmm. Ee mi?
Bu ne lan?
No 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 no. Gel direkt yukarı.
Benim biraz canım gitti ya. Aa bavul.
Şey buluruz ya şimdi. İyi. Buna kodum.
Bavul Allah. Zehire değdim.
Ah! Ölüyorum.
Aa Rope Cannon. Gel şu pitonu al. Ya da hatta çantanı ver. Taşı lan. <laughs> Aa bak bunu koyunca şey oluyor. Clash Royale'deki köstebeği biliyor musun?
Aha.
Onun gibi şey çıkıyor.
Karşıda bavul var bu arada.
Köstebek.
Neyse bizim gideceğimiz yer burası.
Aklına ben ver.
Nereye oğlum?
Bak. Ne bileyim.
Lan buradan gidiş var ya.
Nereden?
Ha buradan doğru.
Gelemiyorum, gelemiyorum, gelemiyorum. Yağmur, yağmur. Yağmur çık.
Sen yerinde dur.
El uzat. Lan gelsene şuraya.
Ben Enes Batur. Sen yerinde dur.
Gel gel düşüyorum. Tam geldim.
Şimdi bak.
Zehirlendin mi?
Evet biraz. Şuradan gidiş var gibi ya. Ne diyorsun? Zehirlen.
Ah.
Zehirlendin değil mi?
Ah.
Lan git.
Abi.
Aa! Bir! <laughs> Tut tut.
Lan gel. Gel gel, el uzatıyorum gel. Lan gel.
Lan tut artık.
Oğlum gel.
Lan tutsan.
Gelsene.
Lan tut.
Tutsana elim.
Amına koyacağım, tut beni ha. Ha bavul. Beni tut. Beni tut.
Enerji içeceği var, piton var. Enerji içeceğini içiyorum ya. Gel.
Ah, tamam.
Woohoo.
Bu pitonu
Woohoo. Ah, ah çok uykum geldi.
<laughs>
Ne yaptın? Ne yaptın sen?
Piton çöle gitti. <laughs> Piton çöle gitti. Ha ben yolu buldum.
Çok uykum var. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Aga kalk savur. Amına kodum beni düşürecek. El uzat, el uzat. Açlığım var. Ya Nesrin Usta. Al, çantanda rope cannon var. Yanıma gel alayım. Ya da ip sal bana.
Beni tut! <laughs>
Gel. <laughs> Düştü.
Oğlum ölmedim ölmedim. Gram canım gram canım gitmedi.
Neredesin?
En aşağıdayım kanka.
Ya şimdi ölmekten beter olmak diye bir terim var biliyor musun?
Lan sikerim, hiç canım bile gitmedi diyorum sana. Ne ölmekten beter ne edebilir beni?
Ananı sikeyim, düşüyorum düşüyorum. Düşmedim.
Gel gel buradayım ben.
Gel buraya.
Dur geliyorum.
Sırtından cannon alacağım.
Beni tut ama düşeceğim şimdi. Açıldım çok.
Tamam dur. Ben alacağım. Aldım.
Lan ay! Beni itiyordun salak.
Nereye sıkayım bunu?
Hacı
Ha. Karşıya sıkayım mı bak tam karşımıza.
gerek yok ya.
Bu öyle bir şey miydi? Ben bunu Chain Launcher'la karıştırdım. Merhaba. Allah! Hayda, ses yükseliyor diyor ve biz daha birinci yerdeyiz. Pardon, iki. Yardım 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 yardım. Bekle, ben coconut vereceğim çantadan.
Geçemiyorum, dur şu an. Koku yedim ben yemek.
Dur, bunu burada atamam, yere düşer. Gel şurada coconut kıracağım, gel.
Kokotonu koko nasıl içeyim gel. Hızlı gel, tutacağım seni.
Oh. Yam yam yam. Geliyorum. Hop bir Allah. Pardon.
Çık. Ya Allah bismillah. Yetiş yetişmezmiş yetişmezmiş.
Düşecek. <laughs>
Aa, bavul gördüm orada onu.
Değmezmiş.
Ona gidiyorum. Allah!
Allah.
Enerji drink buldum. Gömdüm.
Gömme. Ya çok garip bir yere çıktım. Çok garip bir yere çıktım. Çok garip bir yerdeyim bak. Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun ya? Bak karşındayım işte.
Ananı sikeyim. Gördüm gördüm oraya nasıl? Ah!
Hadi gel gidiyoruz.
<gasps>
Öldün mü?
Düşüyorum.
Öldün mü?
Ne koyayım ha? Tamam. Beni tut beni tut.
Oğlum sen neredesin? Ben de ah. Ba ba ba.
Altın altındayım amına koduğum.
E, nerede altımdasın ha? Seni nasıl tutayım lan orada? Gel gel. <laughs> Sen yakalarsın beni, gel. Coconut atayım mı kafana?
Lan sikerim amına koyayım, beni tut.
Lan nasıl tutayım?
Oraya geri gel.
Tamam gel.
Lan az aşağıya doğru karşı tarafına gelsene oranın. Kendine Müslüman. Az aşağıya doğru gel. Çıkış yok başka.
Gel.
Buna koyayım. Piton harcadım senin yüzünden.
Ya ben oraya geleceğini anlamadım. Buraya geleceğini sandım.
Hey, staminam bitti ve ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Gel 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 gel. Tam bekle bekle, yağmur yağıyor şu an, hiçbir şey yapamazsın. S'ye basıp çekiyorum elimi sürekli. Yağmurdan kaymamak için. Ah ah.
<laughs>
Gel. Ah senin amına koyayım.
Ah! Ananı sikeyim.
Ananı.
<laughs> Senin amına.
Ya sikerler.
Of.
Öldün mü lan? Öldün mü? Hey. Öldü galiba. Ben bırakıp gidiyorum. Hıçkırık tuttu. Öldün mü? Öldün mü? Bir şey söyle artık. Ananı sik. Oo, senin amına koyayım.
Beni duyuyor mu?
Duyuyorum.
<laughs> Götünü sikeyim, kaydırdım beni, aşağı düştüm senin yüzünden. Düştüm ve düşerek öldüm. Çok canice öldüm. Ah, amına koyayım. Az aşağı, bir kat daha aşağı in oradayım. Bir kat daha aşağı in oradayım. Zaten geldin amına koyayım. Tam karşıdayım bak. Tam karşına bak. Ge-
Ya ne yapayım senin karşında?
Lan bir sürü loot var. Lootlarımı al çantamdaki var amına koyayım. Karşı ark.
Ya yeniden başlasak mı?
Evet, mantıklı. Bu bölümlük bu kadar diyelim o zaman.
Nerede ya senin ölünü bulacağım önce öyle yapacağım.
Karşıda karşıda. Orada değil.
Nasıl karşıda?
Sol. Sol. Aynen. Hayır, biraz sağ. Bir kere daha sağ. Bir kere daha, aynen tam orası. Orada boşluk var. Sen öldün.
Canım bile gitmedi.
Kanki daha ileride yiyemezsin ki.
Nerede lan ölünü yiyeceğim.
Kemik kaldı sadece. Nasıl yiyeceğim?
Allah kahretsin. Taşın içine falan giriyor bir de. Neyse, vision'ımı bloklamasından iyidir. Aa!
<laughs> Ya git öldür kendini, bir şey yap ya.
Nerede?
Ne bileyim.
Bak sana bunu göstereceğim şimdi. Bu böyle miydi? Ha, evet bak şimdi. Bak. Oha bu daha kısaydı. Oha. Demek ki kullandığın yere göre. Nerede öleyim? Şurada öleceğim. Allah! Bu ne oğlum, canım gitmedi.
Gram, gram canı gitmedi amına. Direkt çık ya. Niye öldürmeye çalışıyor seni?
Ben mazoşist biriyim falan.
Allah.
Allah! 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 Oo nasıl zıpladım? Hadi bunu da yiyorum. Bu ne oğlum? Bu zehirlemesi gerekiyordu normalde. Ha, ölüyorum.
Bayılacaksın.
Sonunda falan. Nasıl?
<laughs> Nasıl dedi ve bayıldı amına koyayım. Öldü. Allah kahretsin.